Selamünaleyküm sevgili dostlar. Şu an Zonguldak Ereğli'deyiz. Ee, burası Kent Müzesi. Bir de ayrıca Ereğli Müzesi de var aşağıda. Bunun ikisi farklı. İkisine gezip göreceğiz inşallah. Yani çok garip bir yerde. Çok sessiz sedasız. Pek bir ilgi yok demek ki buraya. İçeride ne var onu da bilmiyoruz ama şimdi anlayacağız. Bu görmüş olduğunuz gemi Herkül'ün e, Zonguldak'a geldiği ve burada bulunan Cehennem Ağzı mağarası, şimdi oraya gideceğiz. Cehennem Ağzı mağarasında bulunan üç başlı bu ejderhayı öldürdüğü rivayet edilen gemiymiş o gemi. Burası da gördüğünüz gibi değişik, otantik eşyalar bulunmakta. Yani Herkül'ü ben hikayeden ibaret zannediyordum ama hikaye değilmiş. Burası da ilk Zonguldak'ta açılan e, kömür ocağının canlandırması. Yani bu gemi, Argo gemisi Herkül'ün buraya geldiği e, ve Cehennem Ağzı mağarasına e, o gemiyle geldiği rivayet edilen gemi. Ve dediğim gibi Cehennem Ağzı mağarasında üç başlı ejderhayı öldürdüğü söyleniyor. Tabii bu varsayım herhalde. Burası daha önce bir ailenin yaşadığı konakmış. Nereye çıktılar? Yukarı mı?
Bunlar yöresel kıyafet örnekleri.
Eski çeyiz sandığı.
İşte cepkenler, şalvar gibi şeyler, bu da etek gibi yine hepimizin bilinen bir şey.
Kömürle çalışan ütüler. Eski terazi. Bakraçlar. Gaz lambaları. İbrik. Stil. <laughs> Maşrafa. Güğüm. Hep eski tarihi eşyalar. Bu da buraya özgü. Zonguldak'a özgü eski kıyafetler.
Evet, mendiller, ipek mendiller, ipek çoraplar, ağlamalar, özel eşyaları var.
Eski takılar. Bunların tamamı bağışmış. Bağış olarak bu müze kurulmuş galiba.
Bir sürü şu an Sümerbank yapısı güzel, Sümerbank var. Şu anda böyle Sümerbank var. Artık yabancı devletlerde çalışmışlığı olmuş bir insan, sanayici Ereğli'nin ileri gelenlerinden beyefendi. Öyle de bir adreslerden diyebiliriz.
Eski fotoğraf makinesi.
Buradakiler onların eşyaları.
Burada gene böyle yetmişli yıllarda bir oturma grubu var. Ama daha eski olduğu da söylendi bize. Böyle bir işte vitrinler daha minimal eski şeyler. Onun takımı.
Plak, gramofon.
Burası Seyfettin Onat'ın adına kurulmuş bir oda diyebiliriz. Kimler size burada Ereğli Belediyesi'nin kimler var?
Vay be. Tam yaşanacak bir yer.
Kendi
Ferah, geniş.
devir kalemi işlemler var. Kendi kalemi, işte ahşaplar, eseri. Hatta bunun babasından da.
Balkon.
Orası banyo. Biliyor musun orası banyo olduğunu? Normalde yani her odanın içerisinde bir banyo var. Sen bunları hiç gördün mü? Okula gidiyor musun? Bu yandan çevrilen bir telefon. Bu da eski telefonlar. Yani bunlardan gene ben gördüm ama bunlara yetişemedim. Hmm. Bu yandan çevriliyor. İlk telefonlar.
Takunya. Eski mobilyaların kalitesine bakın. Halen dimdik ayakta. Yeni yapılanlar iki günde gümlüyor. Evet, burası da
Yani bilmiyorum.
köy evinde çağ dediğimiz çevrilen banyo.
Burada depremlerden
Böyle kapaklı, halen bizim kendi evimizde, köyümüzde var.
Osmanlı'da var. Gazino var. Burada yine fatura kesmek için. Evet, eski bilgisayarlar, eski bir şeyimiz var.
Falan tayfada görmüştüm sen.
Aa, film makinesi. Eski film makinesi. Mikroskop.
Biz yeri
Ve en son kattayız.
Zamanlar kök boyası.
Vay, burası güzelmiş.
Orijinaline sadık yapılmış.
Adrenalin.
Bunlar da yöresel e, Zonguldak kıyafetlerinden işte adında.
Adrenalin ne alaka? Buralı mıymış acaba? Bunlar
Evet.
Dedeme de.
altmışlı yılların radyosu, video oynatıcı, slate makinesi, eski fotoğraf makineleri, filmli ses kayıt cihazları, eski radyolar, ketenden peşkir dokuyan teyzemiz.
Dedem dedeme
Böyle şişesi e, nasıl söyleyeyim? Çünkü içine aynen gözyaşları koyuyor.
Bu göz e, aletleri de e, herhalde Cerrahpaşa Hastanesi'nin ilk me mezunlarından dedi galiba ablamız, tam anlamadım ama onu vasiyet etmiş, benim öldükten sonra bağışlayın diye.
Mezara götürüyor. Biraz kaza yani. Sonradan dönüşüyor. Mesela
Bunlar da o cihazlar.
şişede. Bir de saçına işte örgüsünü falan Öyle gözleri sevgilisi. Bazı şairlerin şiirlerinde rast. Bu Demirci Dede.
Evet, bu da Demirci Dede. Mübarek bir zat olduğu söyleniyor. Demirci Dede ee, bu yörenin demir işlerini yapıyor. Bir gün hastalanıyor ve köylüler diyor ki ee, ölmeyin, yaşayın, siz giderseniz bizim demir işlerimiz ne olacak diyor. O da diyor ki merak etmeyin, işleriniz aksamayacak diyor. Ve diyor ki işte ben öldükten sonra benim demir e, tezgahıma aletlerinizi koyun.
Babaannem de öyle diyorlar.
Ve gerçekten de e, öldükten sonra demircide de e, işte demir ihtiyacı olan, işte çapası kırılan, işte çekici kırılan, orağı kırılanlar tekne teknesine koyuyorlar.
Ama maden açılıyor.
Ertesi sabah geldiğinde e, o aletlerinin tamir olduğunu görüyorlar. Sonra <coughs> Demirci Dede'nin mübarek bir zat olduğu söyleniyor. Demirci Dede'nin burada kabri varmış.
O da gene Türkiye Cumhuriyetlerden, ben öyle inanıyorum.
Kabrine uğruyorlarmış mübarek zat diye.
Ben diğer
Bu da metan gazı dedektörü. Kömür maden ocaklarında kullanılıyor.
Farklı şeyleri var. Türkiye'deki şeylere benzemiyorlar.
Bayağı güzelmiş ya. Ben dışarıdan bakınca pek bir şey benzetemedim burayı ama bayağı
Bu işte e, şeyler, mezar taşları örnekleri. O kadar burası deniz kenarı olduğu için çok fazla istila yaşanmış işte. E, tarihsel olarak da ateşleri falan hala da
burada İstiklal Savaşı'ndaki şeyler galiba. İngiliz toplarını çekmek için getirdikleri katırların nalları.
Osmanlı zamanında işte yeşillik, meydan falan buradan gider. Bostan burası aslında. Bunlar da eski mezar
Hmm. Demek ki toprağa gömülüp daha çok kuvvet alması için patlamış patlamamış el bombaları, kılıç, kama, madalyalar, İstiklal madalyaları,
Burası da Kemal Bey'in eşyalarının olduğu bir yer. Yaman güzel Yabancı askere bir var. Heykel, güzel sanatlar eğitimi yok. Allah vergisi bir eğitim var. Demir döküm eğitimi var. Zaten fabrikada döküm
orada çarpışan mermiler.
Ama e, sanat kendi kendine
Allah rahmet eylesin tüm şehitlerimize.
sanayi tarafında
Osmanlı dönemi askeri kıyafeti.
yaptığı Atatürk heykeliyle
Çarak, çizme. Aa, havan toplarına bak.
bütün eserlerini de bağışlamış ailesi bize.
Bunlar da havan topu mermisi. Mataralar. Havan topu şarapnel parçaları.
Gerçek. Yani bronzu işte şekillendirmek zor. Ama yetenek. Bu malzemelerini bile kendisi yapmış. Yani tasarımını. Nasıl yapacağını.
Bu yöreye ait kına gecesi.
Öyle bir şans ama büyük bir herkül yapacakmışlar. Fırsat olmamış. Burada da onun yaptığı yine farklı bir örnekler var. Ben bunlar kimlerle belediye. Bu arada Zonguldak ilk vilayet.
O zamanın bayanların bakım şeyi.
Yani ilk devlet adamları da burada var.
Bakım seti.
Şu üçüncü fesli adam Hayri Buranın bölge yöneticisi zamanında.
O bile kaliteliymiş. Ha, büfe.
İlk belediye reisi, sonra Cumhuriyet dönemindeki Kamilerden. O da sağ tarafta. Şu en baştaki eğitim dedemiz bir sürü okullar yaptırmış. E, Kadri Yılmaz. E, şu an ailesinin falan toplam yirmi beş tane okulu var. Anaokulu, lise vesaire. E, çok <coughs> Burada da bu arada Ereğli'nin eski görüntüleri var. Daha önce Ereğli'ye geldiniz mi? Şimdi mesela buradan otoyol geçiyor. Şu tarafta sahil var. Yani buralar dolgu. Tabii Karadeniz deniz de değil. Yani yüz sene önceye göre de çekilmiş. Bir de iklim de farklılaşmış. Daha soğuk burası aslında. Şimdi sıcak. Hatta bayağı sıcak geçiyor. O yüzden de mesela çilek falan zor yetişti. Bu sene yetişmiyor. Burası Göztepe. Mesela erenlerden bir tanesi burada yaptığı rivayet ediliyor. Ki mezar var orada. Ee, çok eski zaten Ereğli.
Bu zannedersem Yaman Civan adlı
Yani fabrikanın kurulduğu alan buralar. Düşünün.
sanatkarın yaptığı eserler bunlar galiba.
Bir de biz sanayileştiğimiz için aslında mesela bütün Ereğlilerin ahşap Safranbolu gibi betona çabuk geçmişiz.
Bunlar da el adevatları.
Yani hemen para kazanmaya başlamışız. Ama şimdi elektrikler buradan giriyor, yanıyor vesaire diye betonlaşmayı çabuk yaptılar.
Ha, bu da Uzun Mehmet, ilk kömürü bulan kişi.
Bunları yıkmışlar. Yani bizim köyün çok az ahşap evler.
Bu da Sultan Alparslan galiba.
Burada da kına töreni var. Şu bizim yöresel işlememiz. Zaten e, buradan Osmanlı Sarayı'na gelenler hep buradan gider.
Aa, bu makinede işçilik yapıyormuş.
Burada dövülürmüş. E, sırma işçiliği, işte kaftanlardan burada gene yapılırmış.